on sekiz Mart'ta yürürlüğe giren webtapu uygulaması yaygınlaşıyor. üç ayda yaklaşık üç buçuk milyon işlem webtapu üzerinden gerçekleştirildi. Uygulama sayesinde sahte evrak düzenleyerek dolandırıcılık yapanlara da geçit verilmiyor.
Dolandırıcılar her geçen gün yeni bir yöntem geliştiriyor. Devlet de sahtekarlara karşı önlemlerini arttırıyor. Gayrimenkul alım-satım işlemlerinde altmış beş yaş üstü insanları dolandırmak isteyenlere göz açtırılmıyor.
Alıcı ve satıcı cep telefonları bizde var. Kimlik bilgileri var, gayrimenkul bilgileri var ve bunlar her aşamada teyit edildikten sonra vatandaşa mesaj olarak da gidiyor. Dolayısıyla herhangi bir yanlış işlem olur ise burada zaten vatandaşın anında e, haberdar olması mümkün.
Webtapu uygulaması bireysel kullanıcı.
Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün webtapu uygulamasıyla satış, ipotek ve miras gibi birçok işlem internetten yapılabiliyor. Kolay, hızlı ve güvenilir hizmet sunuluyor. İşlemler en fazla iki günde tamamlanıyor.
Prosedürler tamamlandıktan sonra sadece ıslak imza için saat veriliyor. O saatte de vatandaş gidiyor tapuda ıslak imzasını atarak gerekirse e, istenen belgelerin de asıllarını vermek suretiyle işlemlerini bitiriyor.
İşlemlerinde web tapuyu tercih edenlerin sayısı arttı. üç aylık dönemde yaklaşık üç buçuk milyon işlem webtapu üzerinden gerçekleştirildi. Geçen yılın aynı dönemine göre yüzde elli artış görüldü.